Merhaba.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
İşletmecisi siz misiniz?
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun. İşler nasıl?
Bayağı bir sıkıntıdayız.
Evet.
Neden? Şimdi zaten e, iş olarak işler, işlerimiz düşüktü. Bu da pandemiden sonra da tamamen düşmeye başladı.
Evet.
E, ikincisi e, şöyle bir durum var. Her tarafta marketleşme sistemi oldu. Marketleşme sisteminden dolayı rekabet gücümüz yok bizim.
Bu zincir marketlerden bahsediyorsunuz değil mi?
Çünkü evet, evet şimdi gıda hariç her türlü ürünü satıyorlar.
Evet. Tabii. Evet.
Yani biz e, rekabet edemiyoruz. Çünkü onların şubesi çok, e, çok alıp çok satıyorlar. Bir ikincisi internet sistemindeki satış ortamı da bizi çok etkiliyor. Yani buna da bir düzenleme olsa iyi olur.
Kiram burası.
Evet, kira, e, kira tabii bizi en büyük sıkıntımız da Bağkur olayında.
Kira diyorsunuz.
Bağkur primlerimiz çok yüksek.
Evet, şimdi gene aynı şey. Şimdi de hem grup başkan vekilimiz hem milletvekilimiz arkadaşlarımız bunları böyle aldıktan sonra e, meclise getiriyoruz.
Evet, evet Sayın Vekilim. Yani bunlara bir el atılsa daha güzel olur.
Ben konuşmama koyuyorum.
Aynen. Ya hiç değilse gelire göre Bağkur düzenlemesi yapılsa daha iyi olur bence yani.
Siftah yaptınız mı bugün hiç?
Şu anda daha siftah yaptım, evet yaptım.
Ne sattın? Yani ne tür bir şey sattın?
Ee, eşofman sattım şu anda. İki tane eşofman sattım, evet.
Eşofman sattın.
Ee,
Akşama kadar aşağı yukarı kaç müşteri gelir?
ya şimdi dün çok düşüktü.
Mesela dün kaçtı? Kirayı çıkarabiliyor musunuz diye merak ettim.
Bizim burasılar ya bir buçuk senedir çıkaramıyoruz.
Evi bakabiliyor musunuz?
Ondan önce e, biraz bir nebze yine iyiydi ama son bir buçuk senedir bayağı bir düştü yani.
Ha, evi bakın. E, evet.
Bayağı bir sıkıntıdayız.
Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Burada ben çünkü rastgele giriyorum onun için. İşler nasıl?
Berbat. Çok berbat yani. Bir buçuk yıldan beri berbat.
Ne öneriyorsunuz? Nasıl kalkınabilirsiniz siz? Ya
Vallahi nasıl kalkınabiliriz? Öncelikle herkesin taşını altına sokması gerekiyor. Başka şansı yok yani ülkenin. Yani e, potansiyeli devreye sokmamız gerekiyor.
Allah ömrünü uzun olsun. Yolun açık olsun. Var mı bir derdi?
iki bin on altıda her şey benim gitti. Ramazan'dan önce ufacık bir şey aldım kurbanlık. İleri çıkanayı aldım yüz liraya bir çuval kırık buğdayı. Cuma günü aldım yüz otuz liraya. Çıkanayı aldım bir çuval yemi yüz kırk liraya. Şu anda yüz yetmiş lira, yüz altmış beş lira.
Nasıl satacaksın onu?
Benim şu anda aldım alalı iki bin lirayı buldu masrafım. Çoluk çocuğuma dedim şöyle Emekli maaşımdan oradan biriktirdim, buradan biriktirdim. Ufacık bir şey aldım. Kendi dedim ağız tadıyla yiyelim. Nereye yiyorum? Kaldı burada. Başkanım kaldı. Buraya kadar kaldı.
Satmak için değil, kendin için aldım ve gitti.
Hayır, kendim kendim için aldım.
Oo.
Satmak için. Zaten satamam ki ben onu o paraya. Mümkün değil.
İşler nasıl?
İşler ne iyi ne kötü. Ya bizim asıl sıkıntımız başka Sayın Genel Başkanım.
Ne?
Ben ifade edeyim. Şimdi bu arkadaşlarım bize yardımcı olmak için burada.
Evet.
Bir tanesi neden burada? Ben işletme sahibi olarak arkadaşlar dedim ki gel sen benim yanıma. Benim yanımda şimdilik idare et. İş bulamıyor, işsiz. O arkadaşımın maalesef icralığı var. Ve icra borcunu ödeyebilmek için şu an için burada yardıma geliyor. Diğer arkadaşım ise üniversite mezunu, gıda mezunu, K T Ü. O arkadaşım da asgari ücretle bile iş bulamadığı için şu an burada. İşimiz gerçekten durumumuz işler acısı.
Öyle bir şey. Gıda bölümü mezunu.
Evet, gıda bölümü mezunu. Ve düşünün burada tezgahtarlık yapıyor arkadaşımız. Neden? E bana yardımcı oluyor. Dedik ki arkadaşlar ne olacak? Bir ekmeğimiz var.
Ama siz onlara, siz de onlara iyilik yapıyorsunuz.
Bir ekmeğimiz var, paylaşalım dedik.
Bu, bu zor şartlarda işte o ekmeği paylaşıyorsunuz.
Evet. Yani yapabildiğimiz şey bu. Ben bunu yapabiliyorum ama bu, bu, bu görev benim değil ki. Bu görev hükümetin.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Aa, bura ne? Ben şimdi rastgele girdiğim için ne nedir bilmiyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Yorgun musunuz? Su, bir şey ikram edelim mi?
Yok, sağ olun. Şey soracağım, veresiye durumunuz nasıl?
E, bu dönemde veresiyeler arttı tabii.
Mesela e, Hakkari'de bir eczanede elli bin liraydı.
Şöyle diyeyim Sayın
Isparta, Isparta'da, yok Isparta değil pardon, Eskişehir'de kırk beşti.
O civarlarda bizimki de aynı, doğrudur. kırk beşlere yakın.
Sayın Başkanım, şöyle ifade edelim. Netice itibariyle biz bir sağlık hizmeti veriyoruz ve bu dönemde A S M'ler ve hastaneler pandemiyle yoğun olduğu için ilk başta müracaat ettikleri yer eczanelerimiz oluyor. E ne yapıyorsunuz? Vatandaşın cebinde para yok. Öyle olduğu zaman da hani bir kurum gibi çalışıyoruz biz. Tabii ki onun için de elinizden geleni yapıyorsunuz ama bizim de gücümüz bir yere kadar, bir yere kadar e, yüklenebiliyoruz. Bundan sonrası artık bir an önce çözülür inşallah.
Feci ya. Feci feci. Şimdi şunun için soruyorum ben. İnsanımızın durumu. Elbette siz destek oluyorsunuz.
Hı hı.
Orada bir sorun. Zaten çoğunu tanırsınız ki eczane böyle bir şey.
Tabii ki, tabii ki. Aynen, aynen, aynen.
Öyle bir şey olduğu için dolayısıyla hayır diyemezsiniz. O değil.
Tabii ki.
Şimdi yardım eden yardım alan duruma düştü Türkiye'de. Ee, işte çok düştü.
Alım gücümüz çok zor.
Onun için yani onu anlamak için soruyorum.
Çok.
Her yerde aynı o zaman.
Alım gücü düşük. Alım gücü düşük.
Üniversite mezunu bir gencim. K P S S'ye girdim. seksen beş puan aldım. Ve dayım bir şeyim olmadığı için şu anda işsizim. Ben sizden iş istemiyorum. Ben sizden eğer başa geldiğinizde kim gelirse gelsin liyakat istiyorum. Ben aç olayım ama liyakat olsun, adalet olsun. Benim tek istediğim bu. Yani ben ailemi Verdiği emekleri, harcadığı paraları, seneler döktüğü paraları karşılığını vermek istiyorum. Ya ben bıktım artık. Ben bir daha şu anda üniversite hazırlanıyorum. Matematik okumak için. Ben inşaat mühendisi bitirdim. Ama bu inşaat mühendisi mesleğinden bu ülkenin, bu devletin sahip olduğu sistemden dolayı soğudum açıkçası. Ben inşaat mühendisi yapmak istemiyorum. Çünkü torpil, bilmem ne, şu bu, her şey dolu. Ben sizden tek istedim Samet.
Adın ne senin?
Yani iş istemiyorum. Ben kimseden. Ben iş...
Oğlum anladım, anladım oğlum anladım. Yani bir gencin yani gelecekle ilgili bu kadar umutsuz olmasına sebep olmak çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey.
Ya ben yani psikolojimiz bozuluyor. Hani sürekli rüya, uyku.
Kaç aldın sen şeyden?
seksen beş puan aldım. Çünkü giremiyorum. Niye atanamıyorum? Çünkü önümde iki bin tane inşaat mühendisi var. E, atanmak normal. Niye? Devlet e, yapsak, yapsak, yapa yapa devletin kendi inşaat mühendisine gereği kalmıyor. Bir tane inşaat mühendisi oluyor. Bu kadar.
Efendim buyurun.
Zamanında çay simit hesabı yapanlar bizi açlığa mahkum ettiler. İnanın ki yani bu derdimi birilerine anlatmak için uzun zaman bekledim. Ama azıcık sesinizi yükseltseniz civanbaşı oluyorsunuz. Sonumuz belli. Ya hapse atıyorlar ya soruşturma açıyorlar. Şimdi zamanında çay simit hesabı yapanlar neden bu halkı açlığa mahkum ettiler?
Nasıl geçiniyorsunuz?
Gündelik işlerde, kaçak ocaklarda çalışıyoruz. Şimdi emin olun, kaçak ocaklarda Zonguldak'ın kanayan bir yarası. Şurada bu kadar milletin içinde mutlaka kaçak ocaktan ekmek yemiş olan insan vardır.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İşler nasıl?
Allah razı olsun. Bugünümüze şükürler olsun diyelim. Önce ben şunu söyleyeyim. Ee, ben altmış yaşına geldim. İlk defa bir genel başkan gördüm bu pazar yerinde ilk defa bir siyasetçi gördüm.
Öyle mi?
Yürekten kutluyorum. Rabbim yolunuzu açık etsin.
Amin. Allah utandırmasın ya.
Amin.
Beni hem kendi huzurumda hem sizden karşısında utandırmasın. Şimdi burada ben e, nakit parayla alışveriş edildiğini öğrendim. Ve oradaki hanımefendi dedi ki genellikle müşteri markete kaçtı dedi.
Evet doğru.
Sizde de öyle mi?
Aynen öyle. Marketlere yol verdiler. Biz burada hiçbir şey yapamıyoruz.
Geçinebiliyor musunuz buranın parasıyla?
Nasıl geçineyim? Tıp fakültesinde çocuk okutuyorum.
Oo.
He. Bir tane lisede var öğrenci.
Oo.
Bir tane de ortaokulda var. Ben nasıl geçineyim burayla? Beş tane domatesten geldim ben bugün buraya. Beş tane şu domatesten aldım geldim. elli kilo. Hep kazancı alacağı kırk milyon lira para.
kırk lira para alacak. yirmi lira belediye şey verdik. İşgaliye parası. Kozlu Belediyesi. Hiçbir hizmeti yok ama kırk lira ver, yirmi lira verdik. Daha nasıl geçinelim biz burada? Geçinemiyoruz. Geçinebiliyoruz. Karın tokluğu. Başka bir şey yok.
Ben ahırcıyım. Kendi çabamdan bir ahır yaptım. Yemlerimize çok zam geldi. Yani artık üretim yapamıyoruz. Üreticiyi unutan bir toplum olduk. Ben altta bakayım. Bakın. Görüyorsunuz bak ben üreticiyim.
Oo, gördüm.
Görüyorsunuz ben üreticiyim hanımefendi. Bak ayağımda gübre duruyor benim.
Gör, görün bak burası da açılmış.
Bak açılmış, yanlış anlamayın.
Evet.
Ben olmazsam siz olmazsınız.
Aynen öyle.
Ben sizi taşımaya razıyım ama koltuğa geldim değişmeyin. Tek çare sizsiniz.
Bana bak, değişirsem de değişirsem de Allah kahretsin be.
Sizden çok umudumuz var.
Vallahi bıktım yani.
Tamam başkanım, siz bilirsiniz.
Vallahi hayır, Allah ne sizin karşınızda ne de Allah kendi huzurunda utandırmasın.
Saygı hürmetler.
Yani hepimiz aynı dertleri ben çek şimdi.
Tamam başkanım.
Böyle çekmiyorum ama neyle çekiyorum? Yani sizlerle çekiyoruz.
Sayın başkanım, tek çaremiz, umudumuz sizsiniz bak.
Elimizden geleni yapacağız.
Nokta.
Buyurun.
İşsizim, sigortam yok. Hastaneden oradan buradan yararlanamıyorum diyor.
Kaç yaşındasınız siz?
otuz iki. Hala sigortasızım, işsizim.
Şeyde, pazarda bile.
Pazarda.
Nasıl geçiniyorsun oğlum sen?
Pandemiden dolayı on beş on beş milyar içeri girdi. Bunu kim ödeyecek?
Nasıl geç, nasıl geçiniyorsun?
Geçinemiyoruz.
Evli misin?
Bekarım. Nasıl evleneyim?
Ailen ne durumda?
Nişan vardı, onu attım.
Sen mi attın, kız mı attı?
O attı, ben nasıl atayım? Sevmişim.
Vay.
Anlatmak gerekiyor bunları ama dinleyecek kimse olduktan sonra.
Dinliyor mu oğlum? Dinliyorum oğlum. Dinliyorum.
Yani insanlar artık kandırıla kandırıla olmuyor. Yani bunun önünün açılması lazım.
Adın ne senin?
Adımıza
Rıza.
yeter yani. Sadece seçim zamanları buralara gelip de insanları kandırmanın bir anlamı yok.
Doğru diyor. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok sevindim sizi gördüğüme.
Ben de sizi gördüğüme.
Vallahi çok sevindim.
İşler nasıl?
İşler vallahi idare ediyoruz. Ama tabii işler maalesef çok iyi değil.
Alım gücünün çok düştüğünü söylüyor esnaf. Ne satarsanız satın, ister bunu ister şunu satın. Girdilerin çok pahalı olduğunu ve şeyin de heh, işte onu söylüyorlar, evet.
Tabii aldığımız ürünlerin fiyatı her geçen gün yükseliyor. Ya halkın masrafları yüksek. Cepte para olmazsa bu işler olmuyor. Halkta para olmadığı için de az oluyor me- mecburen.
İşte vatandaş, vatandaşta para yok deniyor.
Evet. Bundan dolayı işler maalesef son zayıf.
Buradan kaç kişi geçiniyor?
İki kişiyiz burada.
İki kişi geçiniyorsunuz.
Evet, iki kişi çalışıyoruz.
Sizin evde kaç kişi var?
Biz dört kişiyiz.
Asgari ücret mi sizin? İşletme sahibi misiniz?
Tabii ben işletme sahibiyim.
Siz işletme sahibisiniz.
Tabii tabii işletme sahibiyim.
Peki işletme sahibi asgariyi de çıkaramıyor bazı zamanlarda buradan da.
Vallahi biz asgari çıkarıp çıkarmadığımızı hesaplayamıyoruz ama biz onu asgari olarak kabul ediyoruz.
İşte ben şeyi söylüyorum.
<laughs> Yani öyle kabul ediyoruz.
Kira bura.
Evet, kira.
Bura kira.
Tabii tabii.
Eviniz?
Evim kendi evim ama taksitlerini ödüyorum.
Taksitleri var.
Evet.
Çocuk var mı?
Tabii üç tane çocuğum var. Ee, yanımdakilerden bir tanesi çalışıyor. O bize destek oluyor.
Böylelikle geçiniyoruz. Zor oluyor ama e, zaten zordu işler. Bir de pan- bir de pandemiyle birlikte çok daha zorlaştı.
Geçinebiliyor musunuz? İşte onu soruyorum. Geçinebiliyor musunuz?
E, geçiniyoruz ama çok zorlanıyoruz.
Burada Karadeniz Ereğlisi'nde asgari ücret geçindiriyor mu?
Geçindirmiyor başkanım.
Çok zor, çok zor.
Bizim de mesela biz de buradaki malzemenin komple hepsini dolar bazında alıyoruz.
Biliyorum.
Dolar iyice fırladı, hayat şartları fırladı.
Bunlar pahalanınca bu sefer alım gücü düşüyordur sizde.
Aynen. Alım gücü düşüyor. Biz alamıyoruz, alamayınca satamıyoruz. Fiyatı fazlalaştırınca insanımız da alamıyor yani, müşterimiz de alamıyor.
Şimdi insanlar sıfır telefon alıyor. Bizden eski telefonları alıyorlar. Hani sıfır telefonu gidiyor faturaya dahil oluyor. Es, o telefonu bize satıyor. Eski telefonu alıyor ki parayı çevirebilsin orada. O şekilde kötü durumlar yaşıyor.
Kuyumcularla ikiniz siz e, aynı zamanda banka görevi görüyorsunuz o zaman
Aynen. Aynen biz biz
Evet.
anladığım kadarıyla.
biz he.
Banka gibi.
Aynen. Biz her sabah bir dünya para getiriyoruz, akşam eve giderken para yok. Sürekli alıyoruz, satım yok. Hep hep millet satıyor bize. Biz alıyoruz yani. Millet bizden bir şey alamıyor.
Seni çok seviyorum.
Hayatım. Sağ ol güzelim. Sağ ol.
İnşallah başımıza gelirsin yavrum.
Sağ ol.
Çok seviyorum seni.
Sağ ol canımın içi.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.